Merhaba. Kitabımızın ismi Kral Şakir. Afetten korkma. Sessiz sakin bir gündü. Şakir ile Canan ev işleriyle uğraşıyordu. Remzi, Kadriye ve Fil Necati ise sohbet ediyordu. Remzi, Kadriye ile konuşmaya tam başlayacakken güçlü bir ses duyuldu. Remzi ve Kadriye sesin Fil Necati'den geldiğini sandı. Fil Necati bile sesin kendisinden geldiğini sandı. Ancak bu ses durduğu yerde sallanan eşyalardan geliyordu. Yer kabuğundaki fay hatları zaman zaman kırılabiliyor veya yer değiştirebiliyordu. İşte yine bunlardan birisi yer değiştirdi ve ortaya çıkan titreşimler yeryüzünü etkiledi. Bu sebeple deprem dediğimiz doğal afet oluştu ve Fil Necati'nin göbeği sallanmaya başladı. Kadriye deprem olduğunu söyledi ve herkesten sakin olmasını istedi. Ancak Şakir ve Canan korkudan dona kalmışlardı. Ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Bunu gören Remzi koşarak Canan'ı, Kadriye ise Şakir'i yakaladı. Ayakları sağlam olan masanın altına girdiler ve sakince depremin geçmesini beklediler. Deprem durduğunda evden dışarı çıkmaları gerekiyordu. Ancak Fil Necati ortalıklarda yoktu. Birden en başta duydukları anlamsız sesi duydular. Bu Fil Necati'nin sesiydi. Kafalarını kaldırdılar ve avizeye tutunmuş Fil Necati'yi gördüler. Deprem sırasında korkudan ne yapacağını bilememiş ve avizeye zıplamıştı. Fil Necati hapşırdı ve hortumundan bir kuş tüyü çıktı. Hortumunun gıdıklanmasının sebebini bulunca bir an için sevindi. Ama avize hapşıran Fil Necati'nin ağırlığını daha fazla taşıyamadı ve Fil Necati avizeyle beraber yere düştü. Fil Necati'nin kolu çok ağrıyordu. Vakit geçirmeden doktora gitmeleri gerekiyordu. Doktorun ofisinde Fil Necati gibi bir sürü depremzede vardı. Fil Necati kolundaki küçük bir çatlakla tehlikeyi atlatmıştı. Ama doktorun uyarısı gecikmedi. Fil Necati deprem ve benzeri afet anlarında ne yapması gerektiğini acilen öğrenmeliydi. Kadriye ve Remzi çocuklarının da aynı şekilde bilinçlenmesi gerektiğini biliyorlardı. Deprem sırasında korkudan maviye dönen kumpir içeri girdi. Fil Necati, "Oo, bu kumpir bozulmuş, biz en iyisi çıkalım" dedi. Bu sırada Kadriye telefonundan Alo Bilim hattını çeviriyordu.
Alo bilim hattının diğer ucundaki Mirket'in sürprizleri vardı. Fil Necati, Şakir ve Canan Mirket'in laboratuvarına gittiler. Mirket onlara yeni icat ettiği Afet 2000 simülasyon odasını gösterdi. Bu oda sanal gerçekliği kullanarak içine girenlere afet senaryoları yaşatmak üzere tasarlanmıştı. Ama bu afetler gerçekten yaşanmayacaktı. Sadece Fil Necati, Şakir ve Canan gerçek gibi hissedeceklerdi. Mirket de mikrofonla onlara ne yapılması gerektiğini anlatacaktı. Fil Necati Mirket'in suratına dokundu. "Helal olsun Mirket, simülasyonun aynı sana benziyor" dedi. Mirket simülasyonun henüz başlamadığını söyledi ve Fil Necati'ye kendisinin gerçek olduğunu inandırmaya çalıştı. Onlarca soru sonrası Mirket'in gerçek olduğunu anlayan Fil Necati simülasyon odasına girmeye ikna oldu. Şakir ve Canan da odadaydı. Mirket Afet 2000 simülasyon programını başlattı. Şakir, Canan ve Fil Necati sanal gerçeklikte bir evin içinde olduklarını görmeye başladılar. Mirket, "Hazır mısınız?" diye sordu. Şakir ve Canan hazır olduklarını söyledi. Fil Necati'nin ise dikkati çabuk dağılmıştı. Etraftaki eşyalara dokunuyordu. Mirket deprem simülasyonunu başlattı. Fil Necati'nin dokunduğu vazo depremin sarsıntısından yere düşünce Fil Necati Mirket'ten özür dilemeye başladı. Ancak Şakir'in ve Canan'ın korktuğunu görünce neler olduğunu anladı. "Korkmayın çocuklar, ben ne yapacağımı biliyorum" dedi ve bağırarak ağlamaya başladı. Mirket öncelikle herkese sakin olması gerektiğini söyledi ve yapılması gerekenleri anlatmaya başladı. Dolap, raf gibi sabitlenmemiş eşyalardan uzak durmalılardı. Pencere, merdivenler ve kapı eşikleri ise yanında durulmaması gereken yerlerdendi. Güvenli bir yerde dizinin üstüne çök, başını koruyarak kapan ve dengeni korumak için tutun. Çök, kapan, tutun. Mirket'in anlattıklarını güzelce sindiren Şakirler harekete geçti. Fil Necati sağlam bir masanın altına girdi. Şakir hacimli bir koltuğun, Canan da bir sandığın yanına çömelerek hayat üçgeni oluşturdu. Deprem durdu ve Şakirler bu simülasyonu başarıyla atlattılar. Tam o sırada içeri elinde kocaman bir havuç olan tatlı bir tavşan zıplayarak girdi ve Şakirlere "Hadi evcilik oynayalım" dedi. Mirket utanarak "Kusura bakmayın, tatlı rüyalar simülasyonum açık kalmış" dedi ve sıradaki simülasyonu çalıştırdı.
Şakir, Canan ve Fil Necati'nin dersi henüz bitmemişti. Yangın anında neler yapılması gerektiğini öğreneceklerdi. Yeni simülasyonla bir evin mutfağındalardı. Fil Necati havayı kokladı. Birileri mangal yapıyor galiba dedi. Şakir bunun mangal kokusu olmadığını söyledi. Ona göre birileri yemeği fırında unutmuştu. Canan ise Mirket'in sanal gerçeklik kullanarak oluşturduğu yangını fark etti. Çöp kovasından dumanlar çıkıyordu. Mirket yangın fark edildikten sonra hemen 110'u arayıp itfaiyeye haber verilmesi gerektiğini söyledi. Fil Necati telaş yaptı ve sağa sola koşmaya başladı. "Eyvah! Çabuk yetişkin biri yok mu?" diye bağırdı. Canan ve Şakir onu durdurup yetişkin olanın Fil Necati olduğunu hatırlattı. Fil Necati "Doğru" diyerek telefonunu çıkardı ve oraya 2 adet dürüm söyledi. Şakir şaşırıp itiraz edince Fil Necati anlamamaya devam etti ve dürüm sayısını 3'e çıkardı. Fil Necati ne yapması gerektiğini sonunda hatırladı. Fil Necati Şakir'e "İtfaiyeyi aramam lazım. Çabuk 110'un telefon numarası kaçtı?" diye sordu. Şakir iç geçirdi. 110 dedi. Fil Necati sanal gerçeklikte itfaiyeyi çağırdı. Ancak yapılması gerekenler bitmemişti. İtfaiye gelene kadar eğer mümkünse yangını söndürmek için eldeki imkanları kullanmak gerekiyordu. Ancak farklı yangınlara farklı şekilde müdahale edilmesi gerekliydi. Örneğin yangına su dökmek, elektrik ya da pişirme yağı kaynaklı bir yangınsa asla yapılmaması gereken bir şeydi. Bu yüzden bu kısım yetişkinlere bırakılmalıydı. Fil Necati yangını söndürmeye uğraşırken Canan ile Şakir yerde sürünerek çıkış kapısına yöneldiler. Bu durum dumandan etkilenmemeleri için Mirket'in öğrettiği bir çözümdü. Bu sırada itfaiyeciler olaya uçarak yetişti. Bu Mirket'in sanal gerçeklik programı olduğu için itfaiyeciler gerçekten de uçuyordu. Yangın sırasında ne yapmaları gerektiğini öğrenen Fil Necati, Şakir ve Canan sıradaki afete hazırlardı. Mirket programı yükledi. Fil Necati, Şakir ve Canan bu sefer mahallelerindeki bir sokaktaydılar. Şiddetli bir yağmur ve rüzgar vardı. Fil Necati'nin telefonundaki radyo fırtınanın başlamak üzere olduğunu söyledi. Fil Necati yine olayı algılamakta geç kaldı ve radyodan hareketli bir parça bulmaya çalıştı. Fakat asıl hareket başlamak üzereydi.
Fırtına yüzünden yakınlarında bir hortum oluşmuştu. Rüzgar o kadar güçlüydü ki Şakir ve Canan'ın ayakları yerden kesilmişti. Fil Necati'ye tutunuyorlardı. Fil Necati yakınlardaki köpek balığı arabasını gördü. Arabayla kaçabileceklerini düşündü ama Mirket'in uyarısını duydular. Mirket mikrofonla "Hortumdan araba ile kaçmak çok tehlikeli. Hemen kapalı bir alan bulun" dedi. Fil Necati, Şakir ve Canan'ı da çekerek en yakın binaya doğru koşmaya başladı. Bu sırada bir başka tehlikeyi fark ettiler. Bina ile aralarında bir sel oluşmuştu. Eğer sel suyunu geçebilirlerse binaya girebileceklerdi. Sel suyunu geçemezlerse en yakın binaya gitmeleri daha uzun sürecekti. Mirket, sel suyu derin olmasa bile suya asla girmeyin. Hemen yüksek bir yere yönelin ve kapalı alan bulun. Elektrik kaynaklarından uzak durun diye uyardı. Fil Necati, ben ağırım, bana bir şey olmaz demek üzereydi ki kocaman bir kamyon suda sürüklenerek önlerinden geçti. Fil Necati, Şakir ve Canan böylece Mirket'e inandı ve diğer yöne doğru yokuş yukarı çıkmaya başladılar. Bir yandan hortumdan kaçarken diğer yandan rüzgar yüzünden kafalarına devrilebilecek tabelalardan uzak duruyorlardı. Sonunda bir binanın içine girebildiler. Dairedeki kapı ve pencereleri kapattılar. Tam bu sırada pencerenin önünden bir itfaiyeci uçarak geçti. Hortuma kapılmıştı. Mirket simülasyonları iyice karıştırdığını anladı. Şakir, Canan ve Fil Necati dairenin en iç odasına girdiler ve sağlam bir koltuğun yanına sığındılar. Bu afeti de nasıl atlatacaklarını öğrenmiş oldular. Afet 2000 simülasyon cihazının kusursuz çalışmadığı belliydi ama görevini tamamlamıştı. Mirket programı sonlandırmak için bir tuşa bastı. Tam bu sırada Fil Necati, Şakir ve Canan etrafındaki eşyaların sallandığını gördü. Deprem simülasyonu tekrar başlamış olmalıydı. Hemen sakince öğrendiklerini uygulamaya başladılar. Fil Necati olduğu koltuğun yanında çök kapan tutun hareketini uyguladı. Şakir ve Canan ise hemen diplerindeki masanın altına sığabildikleri için çök kapan tutun hareketini masanın altında yaptılar.
Bu sefer ilginç bir şekilde Mirket de Fil Necati'nin yanında koltuğun kenarına sığınmıştı. Fil Necati Mirket'in suratına dokundu. "Vay, Mirket'in simülasyonu kendisine çok benziyor," dedi. Mirket iç geçirdi ve simülasyonu çoktan kapattığını anlattı. Bu gerçek bir depremdi. Şakir ve Canan gerçek bir depreme karşı heyecanlanmadan yapmaları gerekeni yapmışlardı. Afet 2000 amacına ulaşmıştı. Deprem sarsıntısı biter bitmez hemen dışarı çıktılar. Dışarıda Remzi ve Kadriye onları bekliyordu. Mirket ise afet durumunda yapılması gerekenleri öğretebildiği için çok mutluydu. Fil Necati, "Teşekkürler Mirket, ben şu tavşanla evcilik oynamaya gidiyorum," dedi. Mirket, tatlı rüyalar tavşanının gerçek olmadığını Fil Necati'ye anlatmaya çalışacaktı ki tatlı rüyalar tavşanı zıplayarak geldi ve Mirket'e göz kırptı.